İllerimizin insanları candır. Fakat bizim Karadeniz insanı biraz çok fazla sıcaktır. Yani yoldan geçene buyur ederler. İlla ki çat kapı ziyaret gitmeye de gerek yok. Onlar ağırlamayı çok severler. Bir suyumuzu içmeden gitme derler.
Gülümser'den dinleyelim.
Şimdi sıra geldi mancar yemeğini yapmaya.
Evet.
Mancar döşemesi daha doğrusu. Hemen mancar için malzemeleri e, sevgili Gülümser'den öğreneceğiz. Bu ara hemen dikte etmem gerekiyor. Aslında Gülümser kendisi söyler bize mancarın ne olduğunu. Evet sevgili Gülümser, malzemelerini anlatır mısın?
Evet. Malzemelerini anlatayım şöyle. İşte bunlar göründüğü gibi kara lahana mancarımız. Ee, bu e, köy mısır yarma, içinde e, pilavlık bulgur yaptığımız bulgur ondan da var. İçinde karışık.
Yani mısır,
Yıkadık. Mısır ve buğday yarması.
mısır ve buğday yarması.
Evet. Ha.
Evet.
Ee, işte biberlerimiz, e, salçamız, soğanımız, yağ, tuz ve sıcak suyla pişiriyoruz tabii. Şimdi e, nasıl yapıldığına geçeceğiz.
Tamam.
E, bu lahanaları öncelikle çakalabilir miyim? Böyle e, bazıları da köklü oluyor bunların. Köklü olduğu zaman daha güzel oluyor. Aslında e,
Hemen e, dipnot düşüyorum. E, Gülümser lahanalarını doğradı, haşladı, hazırladı, bekletiyor.
hı hı,
Ama e, biz görelim diye tekrar bir tane lahanayı kessen yeter hepsini.
diye evet şöyle hı hı, şöyle şu biçimde şu biçimde doğruyoruz bunları. Böyle böyle doğrayacağız işte.
Toplandı, bahçeden yıkandı.
Heh, toplandı. Bunu sıcak su, kaynar suyun içine atıyoruz. Orada haşlanıyor. Şu e, şunların e, özellikle güzel pişmesi lazım. Çünkü sert.
Ne kadar haşlıyorsun ortalama?
E, ortalama bir saate yakın haşlanıyor. Bu böyle inmez. Çok sert. Yeniyor mu? E, şimdi sıra geldi soğanlarımıza. Soğanlarımızı şöyle iri iri doğrayacağız.
İri iri.
İri doğramamız gerekiyor. Çünkü e, mancarın içinde belli olması lazım. İri derken böyle yani.
Hmm. Hay maşallah.
E, bu arada da ben ahçılık yaptım bayağı bir fabrikalarda.
Öyle mi?
Evet.
Helal olsun sana.
E, biraz o becerimiz vardı. Ama artık
Köyümüzün aydın hanımlarındandır. Bizim köyün kızları hep aydındır.
teşekkür ederim.
Ee, fakat Gülümser bir başkadır.
Teşekkür ederim. O sizin inceliğiniz efendim.
Alo dedim, Zonguldak'a geliyorum, Bartın'a uğrayacağım. Bir de köye gelmek istiyorum. Çat kapı deyince çat kapı mı dedi. Tamam tamam dedi, daha ben bir şey söylemeden hemen yemekler hazır ben yaparım dedi.
Evet.
Ee, yakından takip eden izleyicimiz kendisi de.
Aynen.
Tabii biz mutlu oluyoruz.
Ee, sağ olsun.
Siz de sağ olun. Bizleri de unutmayıp köyümüze geldiğiniz için.
Ne demek ya? Ne demek?
Köyümüzü böyle e, yöresel yemeklerini tanıttığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Dahil.
Aslında daha çok yöresel yemeklerimiz var ama şimdilik e, mancar yemeğiyle e, yoğurtlu sarımsaklı patatesimiz var bizim, çok güzel. E, böyle köylerde bir düğün, dernek yapıldığı zaman önceliğimiz mancar ve yoğurtlu patates.
Yoğurt. Yoğurtlu. Hı. Bunu da işte malzeme oraya da
Şöyle e, biberimizi, kapya biberimiz. E, bu çok güzel oluyor içinde.
kapri biber.
Eskiden annelerimiz e, bu biberleri kuruturlardı. Böyle kızartırlardı.
Hı hı.
Duvarlara asarlardı. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Onlardan katardı annem benim, rahmetli anneciğim, mancarın içine.
Gülümser, onlar acı biber değil miydi? Böyle sivri kırmızı acı biber.
Acı, evet. Şunlar mesela. Bunların acıları olurdu.
Evet.
Onları kuruturlardı, hatırlıyorsun. Hı hı.
Ee, yani kuruturken görmedim belki ama yani onların böyle çok böyle dokunduğunda yanıyor ağzın falan biliyorum.
Evet, evet. Hı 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 hı. Aynen.
Onu da koyarlar mancara. Ee, bir de fasulye konulur bildiğim. Haşlanmış fasulye.
Nereye?
Mancarın içine.
O bizim yöreye ait değil. O daha çok e, Doğu Karadeniz, yani e, Trabzon gibi, Rize gibi oralara daha uygun bir şey.
Hmm.
Onlar yapıyor. Biz yapmıyoruz. Biz hiç yapmadık öyle.
Taz, fasulye koymuyorsun.
Hı hı. Aynen öyle.
İsterseniz var.
Hı hı.
Haşlanmıyor.
Haşlanmış mı? Haşlanmış. Yani e, damak tadına göre kimi de o fasulyeyi koyuyor, evet.
Aha. Ee, bazıları da şey yapıyor, e, etli falan da yapıyor. Yapanlar var bunun.
Şimdi o yemek başka, bu döşeme.
Ha, bu döşeme, bu döşemenin içine e, başka bir şey girmiyor.
Yapılıyor bu yemek. Evet, evet.
Evet.
Bizim de kazanımız geldi.
E, aynen öyle. Şimdi böyle yağını koyuyoruz.
Göster canım.
Hatice'ciğim, sen buna bir bardak daha yağ getireceksin bana.
Okey.
Çok sağ ol.
Okey.
Ee, salçasını böyle. Önce de e, şey yapılıyor bu.
Ne salçası bu?
Bu biber salçası.
He.
Biber salçası. Şimdi bunları da koyuyoruz.
Hı hı.
Evet.
Biberimiz, soğan, soğan.
Soğanını koyuyoruz. Aynen.
Oo, bunlar hepsini böyle karıştır. Ben de e, sırayla döşeyeceksin zannettim.
Evet. Yok, döşeyeceğiz, yine döşeyeceğiz.
Hmm, çok teşekkür.
Ama bunu da atıyoruz. Bunları da şöyle koyalım. Şimdi tuzunu atalım.
Tamam. Okey.
Biraz daha atalım. Acı olmasın. Yani tuzlu olmasın fazla. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu şöyle ayağa kalkıp da karıştırmam lazım. Çünkü güç lazım biraz.
Tamam, ben de böyle tutayım, güç lazım. Oturduğum yerden sana güç veriyorum.
Tamam.
Çiğ çiğ yerim.
Vallahi.
Hmm, kısır gibi.
Ki, müthiş gözüküyor.
Bunu böyle güzel karıştırıyoruz.
Değil mi hocam?
Ekmeğine serip yesen bile olur böyle.
<laughs>
Şu ekmeğe sarmak değil de bu ekşimtırak olan şeyleri çok seviyorum ben.
E, bu yarmadan içine fasulye atarız.
Evet.
Bunun çorbası olur. Çorba yemeği. Ha, yarma çok, ha, çorba değil de.
Anladım. Yani benim hatırladığım mancar, hani içine fasulye de konuluyor dediğim bu yemeğin çorbası, sulusu oluyor.
Ha. Ha, ha, biraz daha sulu. Şimdi lahanamı getireceğim.
Tamam.
Onu döşemesini yapacağız hep beraber.
Şimdi önceden haşlamış olduğu, yani doğrayıp haşlamış olduğu mancarı döşüyor Gülümser Hanım.
Gidiyormuş. Evet. Şöyle.
Kaldırayım mı tencereyi ben?
Aslında kaldırabiliriz. Şöyle koy.
Tamam, olur. Şöyle yardım ediyorum.
Çok değil. Hı hı. Sevda Hanım. Sen de bizim buranın kızısın yani sonuçta.
Kesinlikle.
Eli bile yakışıyor bak.
Ee, biz de evlerimizde yemek yapıyoruz tabii.
Binada yemek yapmıyorlar mıydı orada?
Ama işte yöresel yemeklerimizi pek nadir biliyoruz.
Oraya bir tık. Şuraya doğru az bir şey daha atalım. Tamam.
Şurada da var bir açıklık.
Evet, Sevda bu işi biliyor.
<laughs>
Ah, aferin. Gitsin hepsi. Tamamdır. Tencere de çok büyük.
Ama normal bir tencereye de zaten fazla gelirdi.
Fazla gelirmişti. Hı hı. Evet, şimdi bunu komple boca ediyoruz içine. Evet, tuzunu da böyle ilave ediyoruz. Şimdi sıcak suyunu ilave edeceğiz.
Bismillah.
Heh.
Gel hocam.
Evet, şimdi sıcak suyu ilave ediyoruz. Böyle gezdire gezdire. İşte bir de tereyağımız olsaydı çok güzel olacaktı.
Bir de ilik yağı koyuyorlar değil mi buna?
Ha, onu öyle de yapıyorlar da bizim burada.
Şu anda şey mi koyduk? E,
Ee,
Sıvı yağ.
margarin. Sıvı yağ.
margarin daha koyacağız. O piştikten sonra üzerine en son soğanını yakacağız.
Sıvı. Ha, tamam. Aha.
Margarini de eriteceğiz. Üzerine.
Yani özünde bu şekilde hazırlanıyor, yapılıyor. En son piştikten sonra üzerine bir kalıpta tereyağı veya ilik yağı atılıyor.
Aynen.
O da içinde süzülüyor.
Zaten bu kazana da ancak olurmuş ya.
Aynen. Şimdi mancarımızı sobamızın üzerine götürüyoruz.
Oh, burada kuzine yanıyor. Kuzinenin üst kapağını açtı.
Evet, şöyle açtım.
Üzerine de mancarımızı yerleştirdi. Allah Allah.
Şu da yoğurtlu patatesimiz olacak.
Yo, patatesi de haşlamış.
İnşallah. Şimdi sobaya biraz odun atalım. Şuradan.
Vay canına. Hı hı.
Böyle. Evet. Bu sobanın üzerinde şimdi böyle pişireceğiz. Piştikten sonra tekrar görüşeceğiz inşallah. Afiyetle yiyeceğiz. Yoğurtlusunu yapacağız bunu.
Gülümser, bunlar sizin kendi bahçenin patatesleri mi?
Evet.
Bir yar sevdim, el Allah korusun. Aman aman, bir yar sevdim, el aldı. Keşke sevmez olaydım,
Keşke elim
elim boynum da kaldı, aman aman, elim boynum da kaldı.
da
Bravo. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
İnan ki çalıştık, çabaladık, bir şeyler yaptık, ettik. En son evimizi aldık, çocuklarımızı okuttuk. Kızımı evlendirdim. Oğlumu da evlendirdim işte bu sene. Gelin aldım. Kaynana oldum. He.
Maşallah sana.
Ne yapayım artık orada durup da ne yapacağım ben dedim. Gideceğim ben koya dur dedim. Geldim işte buralara. Koyadayım. Bir seneden beri buralardayım.
Heh, şimdi oldu Bartın'da, oldu oldu.
Oldu mu? <laughs> Bizim şivemiz de böyle. Ee, unuttuk şivemizi.
Ay.
Aslında çok güzel şivemiz var gerçekten.
Sokağa ne diyorduk?
Eyven aşağı gidelim mi? Mesela Eyvenlerde Eyven, sokağa Eyven deriz biz.
Eyvan. Misal e, bir türkü vardır, eyvanına vardım, eyvanı çamur.
Ee, ha eyvan. Ha.
İşte eyvan bize e, kapı önü sokak demek oluyor.
Hı hı.
Başka karalahanaya mancar diyoruz.
Evet.
Başka ne vardı?
Ee, çok çok.
Çok şey var. Seviyorlar Bartın'ın güzelleri.
E, mesela
Oralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar. Gizli gizli seviyorlar Bartın'ın güzelleri.
Ha.
Bravo, iyi geldi aklıma.
Ha.
Çok güzel.
Ee, bu arada seviyorlar değil. Biraz kibar yapıyorsun. Seviyorlar.
Seviyala.
Ha?
Seviyala.
Tamam sarı.
Oralara buralara gidiyala. Kimseye bir şey demiyala.
Şimdi ben ellerimi yıkayıp geleyim mi?
Demiyorlar, demiyala.
Demiyorlar. Elimi yıkayıp da geleyim mi?
Tabii tabii. Hmm, gülümser.
Evet, yoğurdumuz da
Yoğurt.
ev yoğurdu.
İyi.
Kendi e, Hatice Hanım ineğini sağdı. Kendi ineğinden yoğurt yaptı.
İnek var mı?
Var. Patatesimize yoğurdumuzu koyuyoruz şöyle.
Bu ara yoğurda tuz kondu.
Evet, tuzumuz da kondu. Ben ha,
Dök dök dök.
Hı.
yeter.
Salata yapalım dök.
Yeter mi? Tamam.
Çok acı olunca da iyi olmaz, değil mi? Yani. Bunu böyle karıştırıyoruz arkadaşlar.
Sarımsak koyduk. Bayağı bir sarımsak doğramıştım.
Hı hı.
Yarısını koydu.
Evet, şimdi az bir şey de su koyacağız buna.
Mis gibi oldu. Mis gibi mis.
İsterseniz şeyinize göre.
Ev yapımı yoğurt. Kendi bostanından patates.
Aynen.
Kendi bostandan
Sarımsak pazardandır herhalde.
Ee, bilmiyorum da. Ee, evet, soğan var içinde.
Sıvı yağ da var mıydı?
Bunu şimdi mancarımızın üzerine böyle güzelce gezdireceğiz. Ve afiyetle yiyeceğiz. Salça atacağım biraz da.
Hı hı.
Öyle. Böyle.
İstediğimiz kadar da acı biber koyabiliriz değil mi?
koyalım birazcık.
Evet, evet tabii ki. Şöyle çok tuzlu.
Çok güzel olur.
Karıştırıp
Evet, oh mis gibi oh.
Abi bak şu anda mancar kokusunu alıyorsun değil mi?
Evet, ee, gördüm.
evet.
Oy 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 oy.
Şimdi böyle yağını gezdiriyoruz.
Ee, gölge yapmadan
Şöyle.
döktük üzerine.
Soldan da tavadan gözük.
Görüyorum, gördüm.
Böyle de güzel yağını kattık. Harika görünüyor.
Evet, çok güzel gözüküyor. Mancar.
Mancar.
Bartın'ın mancarı.
Hanımlarımız hamarat hamarat çalıştı. Bize böyle şahane bir köy sofrası donattılar. Şimdi Gülümser bana birazcık mancar verecek ve mancarın tadına bakacağım.
Evet.
Tabii ki ben mancarın tadını biliyorum. Ama her yiğidin çorba yiyişi farklıdır. Gülümser'in mancarı da farklıdır. Ee, asıl yorumu Zeki Hocam'dan alacağım az sonra.
Tamam.
Hmm, sıcak sıcak bakalım, birazcık soğudum, ağzımıza yakmayalım tabii. Hmm.
Afiyet olsun canım benim.
Bana bu duyguyu tattırdığın için, memleketimin yemeğini yedirttiğin için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Eline sağlık. Tüm ev, soy, sülale, akraba hepinize tek tek teşekkür ederim. Bizi bugün burada misafir ettiğiniz için. Ee, Zeki Hocam, lütfen sofraya gel, hep beraber yiyelim.
Evet hocam.
Ne çekeceğim çalışsam?
Mutfakta
Bismillahirrahmanirrahim. Zaman zaman oluyor da ben de oturuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Yemeğimin tadına bakıyorum. Değil mi? Bakayım mı tadına?
Tabii.
Yönetmenim bakayım mı tadına?
Afiyet şeker olsun.
Hangisine baksam? Burada ne güzel bir köy tarhanası var.
Evet.
Benim hanım da çok güzel yapar.
Evet, onu mutlaka söyle.
Ama bu hanım da çok güzel yaptı. Adı neydi hanımefendi?
Benim mi?
He.
Gülümser.
Gülümser Hanım da çok güzel yaptı. Efendim, yoğurtlu patates yaptı. Sarımsaklı bölgeye uygun. Hepsi tarladan. Ve mancar. Mancar. Bu mancarın tadına bir bakalım. Of, çok sıcak ama elimi yakmadan. Bunu hep ben yemeyeceğim. Tabii herkes yiyecek de ben şöyle ucundan, hatta şu kendi kaşığımla.
O, o yok. Ha, yok onunla da alabilir.
Hayır, kendi kaşığımla alayım ben.
Ha tamam.
Çok sıcak, elim yanıyor. Yanıyor. Şöyle koyalım. Tadına bir bakalım.
Ağzım yakmasın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben buradan üflüyorum.
Hmm.
Aroma.
Çok güzel.
İşte güzel.
Nefis. On numara.
Bu da hamur.
Vallahi de on numara. Billahi de on numara. Efendim, alkışlıyorum. Bravo. Ev sahibine tebrik ediyoruz. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Mancar yiyin. Mancarsız kalmayın. Dinç kalın. Genç kalın. Benim gibi. Bu anneler gibi. Bak biri doksan iki yaşında.
Evet, evet.
doksan iki.
doksan iki seksen dokuz.
seksen dokuz. Onlar doksan iki yıldır, seksen dokuz yıldır mancar yiyorlar efendim.
Evet.
Ağzına yüreğine sağlık Zeki Hocam.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Buyurun yiyin afiyet olsun.